Ha, gül biraz daha bakayım, patlıyor mu gülmek?
<laughs> Falan.
<laughs> Sanki Podcast'e hoş geldiniz. Ben Yasir.
Ben Selim.
Ee, bugünkü konumuz yalnızlık. Selim, senin için yalnızlık kelimesi ne ifade ediyor?
Çok fazla anlamı var ya benim için. Hani derin anlamları da var. Hani biraz daha yüzeysel anlamları da var. Fakat hani en basit açıklaması bana göre hani bir insanın maddi, fiziksel olarak yanında birilerinin olmaması ya da fiziksel olarak yanında birileri olsa da ruhen yalnız hissetmesi demek oluyor bana göre. Senin için ne demek?
Bana göre insanın yalnız olması, e, o insanın o an yanında birilerinin olup olmaması değil, o an e, duygularını paylaşabileceği ya da yani benim için biraz daha e, manevi bir şey bu. Çünkü günümüzde hani hiçbir şekilde e, fiziksel olarak yalnızlık çok fazla yok artık e, eskiye nazaran. Bence daha çok e, ruhsal olarak senin e, dediğin gibi yalnızlık bence çok var.
Peki sence yalnız bir insan milletin ya da çevresindeki insanların sahteliklerinden falan bıktığı için mi yalnız olur? Yoksa bunu isteyerek mi yapar?
Bence e, iki türlü de olabilir. Biraz daha tecrübeli insanlar artık başka insanlara güvenmeyeceği için sadece kendine güven duyar ve başka insanlara ihtiyaç duymadığını sanar. Çünkü e, başka insanlara ne zaman güvense e, umduğu gibi gitmediği için artık başka insanlardan ümidini kesip e, sadece kendine bel bağlar ve her şeyi kendi yapabileceğini düşünür. E, bence bu biraz e, bir açıdan doğru, bir açıdan da yanlış. Bana sorarsan doğru açısı şu: gerçekten de insan bir yere kadar kendine hani düşündüğünden daha fazla kendine yetebilir. Çünkü bence biraz e, zorunluluk hissediyor insan, hani doğası gereği mi herhalde bilmiyorum ama hani bir şeyleri paylaşmayı e, bir şeyleri paylaşmayı doğası gereği istiyor ama aslında paylaşmasa bile bunu idare edebilecek şekilde olur.
Sürü psikolojisi mi yani? Hı hı.
Ama bu tamamen değil bence. Hani bundan sonra başka hiç kimseye güvenmeyeceğim. Bundan sonra hani yalnız şekilde takılacağım da olmuyor. Anladın mı? Bir süre sonra o da patlıyor. Hani istediğin kadar.
Ya ki bence zaten hani bir insan bunu söyleyerek yalnız ol- yalnız olmaz yani. Yalnızlığa direkt girmez yani.
Biraz daha açabilir misin? Ben anlamadım.
Açıklamasını mı? Yani bence demek istediğim ne biliyor musun? Bir insan hani bundan sonra ha- hiç kimseye güvenmeyeceğim, e, yalnız olacağım, yalnız takılacağım, artık kendi başıma olacağım dediği an aslında yalnız bir insan değildir o. Bana sorarsan bir insan kanka bunun bilincinde olarak yalnız olmaz. Hayatındaki olaylar onu öyle bir yere getirir ki yalnızlığı artık bir alışkanlık, bir hobi gibi bir şey olur.
Yani süreç içerisinde kazanılır diyorsun bu yalnızlığı.
Aynen, aynen. Güzel özetledin. Aynen.
Yani ama e, ben, benim bahsettiğim de işte İnsanlar hani çok fazla insanla olup da o insanlara güvenini kaybettikten sonra yalnızlaşan insanlardan bahsediyorum ben. Bir anda hani nasıl diyeyim, bir insan ona bir ihanet ediyor. O da işte bütün insanlar böyle, bundan sonra hiçbir insana güvenim yok deyip hani e, kendine bel bağlıyor sadece.
Hı hı.
Ben bundan bahsediyordum. Yani böyle insanlar da var ama işte dediğim gibi bir yerde tıkanıyor bu da.
Ha, anladım.
Bence e, bu yalnızlık e, dediğin şey bana göre ikiye ayrılıyor. Şöyle yani bir içeri dönük insan var, bir de dışa dönük insan var. Senin yalnızlığını bence bunlar belirliyor.
Anladım. Yani peki biraz daha açabilir misin? Mesela sence içe dönüklük nasıl oluyor? Ya da dışa dönüklük, ikisini birden bir.
Yani deneyimlerinle, hayatınla alakalı biraz da. Nasıl bir çevrede büyüdüğün, nasıl e, geliştiğin, hayata karşı bakış açın bunları belirleyen etkenler. O yüzden bence
Hı hı. Evet arkadaşlar, reklamlardan sonra devam edeceğiz. <laughs> Falan demiş.
olabilir. Tabii bu da bence şeye bağlı aslında. Hem karakter yapısına bağlı ama karakter yapısı da zaten büyüdüğün ortama ve nasıl büyüdüğüne bağlı olduğu için mesela hani çok fazla arkadaşı olan ve çok fazla hani nasıl diyeyim çevresi, doğal çevresi olan bir insanın kolay kolay içe dönük olması zor yani. Ya da mesela hani bazı insanlar var böyle babası polis ya da ne bileyim asker, ilden ile değişiyor, öğretmen işte. Çocuk da hani hiç arkadaşı olmuyor da arkadaşlar çok değiştiği için kesin bir arkadaşı yok. O yüzden daha çok içe dönük bir insan oluyor. Çünkü bu kesin arkadaşlar olmadığı için her zaman yanında arkadaşını bulamıyor. O yüzden kendiyle daha çok konuşmayı, kendiyle daha çok sorunlarını çözmeyi seçiyor. Yani e, bence bu şekilde.
Ya ben bu dediğinin bir kısmına bir kısmına maalesef katılamayacağım. Çünkü hani dedin ya hani büyüdüğü ortam, arkadaşlarının olması falan. Yani çünkü açıkçası kendimden örnek vermem gerekirse bak burada ben biraz kendimden örnek vereceğim. Çünkü ya ben dediğin gibi bir ortamda büyüdüm. Ama hani hiçbir zaman yalnızlığı çekilemez bir şey olarak görmedim hani. Aslında yalnızlıktan korkan bir insanım ben. Fakat hani yalnız kaldığımda bu beni rahatsız eden bir şey olmuyor yani.
O biraz da aslında mesela sen büyüdüğün ortamı belki de hani çok öyle düşünüyorsun ama öyle de olmayabilir. Şu an sen mesela diyorsun ya ben çok e, nasıl diyeyim arkadaş olduğu ortamda büyüdün. Acaba mesela o arkadaşlar e, gerçekten senin arkadaşın mıydı ki sen hani e, nasıl diyeyim şu an mesela şey yapmadın, hani onların olmadığı zaman yalnızlığı şey yapabiliyorsun.
Aslında çok doğru bir şey dedin. Hani biraz sorgulamaya başlayınca insan diyor ki hani o zamanlarda hani gerçekten sırlarımı falan paylaştığım kim vardı ki diyor şu an. Yani şu an öyle dedim ciddi anlamda.
Yani e, bu olay yine en başa dönüyor. Yani benim en başta söylediğim tanıma dönüyor. Çevrende çok fazla insan olabilir ama önemli olan senin o insanları derece de, de- <laughs>
Evet.
<laughs> Ben toparlayayım mı kankam? İster misin? Yardım lazım mı?
Sen sen anladın da kanka ben şey RAM'im bitti benim.
Yardım lazım mı? Ben
Doldu kanka. Hard disk doldu.
sorun değil. Ee, ben şöyle demek istediğini düşünüyorum kanka. Yani çevrende ne kadar insan olursa olsun sen onlara ait hissedebiliyor musun? Gibi bir şey demeye.
Yani senin kendi içinde değerlendirmen de o insanların değeri nerede?
Yani ait dediğim
Olay burada bitiyor bence.
anladım. Anladım. Gayet güzel bir açıklama oldu.
Yani
Cümleyi güzel, yani cümleyi kurabildiğinde gerçekten hoş oldu cümle.
evet.
Yani peki bu yalnızlığı duygusal anlamda nasıl değerlendiriyorsun? Sevgi, aşk gibi şeylerle mesela bağdaştırarak.
O konuda bence biraz e, yine kişisel benim görüşüm. Bence e, insanlar biraz zorlama takılıyor bu konuda. Yani hani özellikle yalnız kalmaktan korkan insanlar dediğimiz kısım bence burada başlıyor. İnsan böyle bir sevgilisi ya da bir yani sevgiliden kastım da burada hani sevgiline çok yakın oluyorsun ya. Hani her konu hakkında konuşabiliyorsun. Yani herhangi bir arkadaşınla yapabileceğin bir şey ya bu. Ama insanlar buna bence çok bel bağlıyor.
Ha. Yani aslında bak dediğin gibi hani her türlü konuyu sevgilinle konuşabilmen lazım aslında. Ama bence günümüzdeki ilişkilerdeki birçok insanın yaşadığı ilişkide bence bu böyle. İnsanlar e, karşısındaki insan eğer sevgilisi ise aynı zamanda arkadaşım da demiyor. Sadece sevgilisi olarak görüyor ve hani dediğin şekilde konuşamıyor insanlar birbirleriyle. Ya zaten bence iki sevgili arasında her şeyi paylaşsa hep bütün ilişkiler bu şekilde olsa hiçbir ilişki bitmez bana göre. İnsanlar arası konuşamadıklarından dolayı bence ilişkiler bitiyor. İnsanlar belki de hani bu yüzden yalnız kalıyor.
Ben biraz daha şey konusundan düşündüm. Yani hani şimdi bazı konuları arkadaş yakınlığına bağlı de olarak değişir ama hani bazı konularda mesela beni ilgilendirmez deyip soramadığın ya da konuşmadığın konular olarak arkadaş olarak hani hani sevgilinle bir tık daha sonuçta bu benim sevgilim hani yakınım e, nasıl diyeyim arkadaştan bir tık daha ötesi ya bu.
Evet,
Hani o açıdan bahsettim ben. Derin olarak konuşabilirsin.
anladım. Peki sence bir insanı yalnızlığından çıkarmak, o insana ümit vermek ve o insanın bir daha yalnız olmayacağını söylemek bu, bu altından kalkılan, kalkılabilecek bir şey mi?
Bence bu biraz yalnız kalmama, hani umut verme mevzusu biraz gerçekten doğru. Mesela e, o insan bu sözleri söylerken zaten klasiktir ya genelde işte seni hiç bırakmayacağım deyip sonra iki gün sonra bırakma falan.
Hı hı.
Hani bence insan bunu gerçekten söylüyor.
Evet.
Yani hani gerçekten yüzde yüz inanarak söylüyor ama e, değişmeler insan çok değişebilen bir varlık.
Hı hı.
Her şeye göre şekil alabilen bir varlık olduğu için iki gün sonra tamamen zıttını da düşünebiliyor.
Aynen.
O yüzden o anki hisleriyle iki gün sonraki hisleri tamamen zıt olup direkt farklı bir şey söyleyebiliyor. Bence burada kilit nokta e, söyleyen kişi değil, söylenen kişi. Söylenen kişi
Bence de öyle. Bak bu arada ben bunu diyecektim. Söyleyen kişi her ne kadar bunu söylerse söylesin zaten söylenen kişi yalnızlığa alışmış bir insan olduğu için iki gün sonra terk eden kişi o söylenen kişi olabilir.
Ben bu konudan düşünmedim de ben biraz daha şöyle düşündüm. Ee, söylenen kişi bu sözü karşısındakinde bir insan olduğunu düşünüp hani karşısındakine tamamen kendi hisleriyle, duygularıyla değil de biraz da mantığıyla yaklaşmak bence daha doğru olan şey.
Hı hı.
Çünkü onun da o da bir insan ve onun da duyguları, hisleri değişebilir. Sen ona körü körüne e, güvenirsen, körü körüne inanırsan elbette ki bir yerde hani bu belki bu konuda olmaz, farklı bir konuda olur.
Hı hı.
İlla ki ondan bir hani nasıl diyeyim bir hayal kırıklığına uğrayacaksın. Hani biraz da bence e, ben çünkü çok fazla ben açıkçası ben böyle bir şey yaşamadım ama tabii yaşamak başkadır.
Şu an beni tanımladın sanki kardeşim ya.
Ama çok fazla duyduğum ve çok fazla aynı şekilde duyduğum için o esnada nasıl olur bilemiyorum ama bana kalırsa biraz daha e, mantıksal yaklaşmak bu durumu çözüyor.
Yani yaşamış bir insan olarak istersen hani biraz açıklayabilirim bir şeyler.
Tabii ki duymak isterim.
Ya bence şöyle ki ya bir şeylere insan açık açık anlatayım abi o zaman ben ya. <laughs> Bir şeylere insan hani mantıksal yaklaşmak istemiyor. Çünkü karşısındaki insan onun gözünde öyle bir yere yükseliyor ki abi. Yanlış yapmaz gibi bir şey oluyor. Veya hani şöyle söyleyeyim sana. O yaptıysa bir bildiği vardır hesabına dönüyor. Ama bakıyorsun ki sonrasında o insan senin hakkında mantıken düşünüyor.
Hmm,
Mantık çerçevesi içerisinde düşünüyor ve senin yaptıklarını bu şekilde değerlendirmiyor. Yani öyle olmadığını görüyorsun. Ve sonrasında hani bir bakıyorsun ki karşındaki insan seni bırakıp gitmiş ve hani gerçekten senelerinin geçtiği bir insan bırakıp gitmiş seni. Ama sonrasında böyle bir mantıksal düşünme olayına giriyorsun. Çünkü öncesinde o ilişkinin içerisindeyken o insana öyle bir bağlanmışsın ve öyle öyle çok seviyorsun ki o sevgi gözünü kör ediyor. Hani derler ya aşkın gözü kör diye. Bence kesinlikle doğru bir şey.
doğru.
O insan belki de hani yani kendimden örnek vermem gerekirse hani o insan beni yalnızlığımdan çıkaran insandı ve çok kötü günlerimin sonrasında gelmiş bir insandı. Çok yıllarım geçti o insanla ama işte dediğim gibi insan gerçekten bazen karşısındakinin hatalarını görmüyor veya hatalarını iyiye yormaya meyilli olabiliyor. Çünkü sevgi denen şey bence çok güçlü bu konuda.
Hı hı.
Yani insanı gerçekten çok kötü ruh hallerine sokabiliyor.
O dediğine katılıyorum.
Hı hı.
Ee, sözünü böldüm ama o hani dedin ya sevgi yüzünden hani hatalarını görmemezden geliyor da iyiye vuruyor gibi.
Yok sorun değil. Evet.
Bu gerçekten öyle. Hani bir insan yani sevgiden bağımsız bir insanın derecesi sende ne kadar yüksekse sen o kadar bu adam hani gerçekten bu insan bir şey yaptığı zaman sen ona mesela gerçekten bir bildiği vardır diyorsun.
Hı hı.
Eğer senin saygın varsa o insana bazı konularda.
Evet.
Ya da örnek veriyorum bu insan diyelim ki senin gözünde çok düşük bir insan Bu insan çok iyi bir şey yapmış olsa bile hani o insanı kalkıp da böyle sıfır önyargıyla hani tebrik etmek ya da ne bileyim iyi şeyler, olumlu düşünceler sarf etmek biraz zor gerçekten de.
Aynen yani en En basitinden yani hani sana şöyle söyleyeyim, hani dedin ya gözünde saygın yani saygısı varsa hani o insana saygı duyuyorsan diye.
Bu konuda sana katılıyorum. Hı hı.
Yani açıkçası şöyle söyleyeyim sana, karşındaki baban da olsa, abin, ablan herhangi biri olsa da gerçekten mantıksal çerçevede insan düşünmekte zorlanıyor. Sevdikleri olsun, yakınları olsun. Çünkü objektif bir göze ihtiyaç duyuyor ister istemez böyle düşünemediği için de. Şöyle bir şey var. Hani insan mesela yalnızlıktan konuşuyorduk. Biraz daha o konuya yaklaşmaya çalışıyorum. İnsan ciddi anlamda ailesinin yanında bile yalnız hissedebiliyor kendini. Hani ne kadar böyle duygu beslediği insanlar olursa olsun, ne kadar saygı duyduğu insanlar olursa olsun, insan bazen gerçekten eee, böyle karamsar hissedebiliyor. Ve yalnızlık demiş ya şair, hani insanlar içinde de yalnız kalabilir insan. Gerçekten insan bazen onu yaşadığında neye uğradığını şaşırabiliyor. Yani yalnızlığı aslında çeşitlendirebiliyoruz yani.
Peki.
Ama bazen gerçekten o kadar nasıl söyleyeyim sana eee, bir, bir aile fertleri birbirlerinden o kadar uzaklaşmaya odaklanıyor ki herhangi birinin yaptığı iyi bir şey kötü bir şey olarak algılanabiliyor. Aslında benim yalnız hissetme sebeplerimden biri de bu. Hani ciddi anlamda karşındaki insanlara o kadar sevgi saygı duyuyorsun ama karşındakinden o saygıyı ya da sevgiyi hissedemediğin zaman, alamadığın zaman insan ister istemez gerçekten bu duruma kırılıyor ve yani ister istemez yalnız hissediyor. Ama insanlar için olan kısmına geçersek, insanlar için olan kısmında bence yani ben kendi adıma konuşuyorum. İnsanların beni tanımamasından kaynaklanan bir yalnızlık hissiyatım var benim. Ya insanlar beni ne kadar tanıdığını zannederse zannetsin. Karşındaki insan diyor ki abi ben senin ciğerini biliyorum ya diyor. Ama aslında bir bok bildiği yok, anladın mı? Sadece bildiğini sanıyor.
Konuşmam gerekirse yani bu konuda aile içinde ben şuna mesela katılmıyorum söylediğinde. Yani tabii e, sen kişisel olarak hani ailem beni tanıyor dedin ama ben de kendimce şunu söylüyorum. Bence çoğu insan insanın ailesinde şöyle bir şey var. İnsanların her gün, her sabah, her akşam yüz yüze gelmesiyle normal olarak iletişim kurmuş olmuyor.
Evet.
İnsanların birbirini tanıması için iletişim kurup onun düşüncelerini öğrenmesi lazım. Onun bir fikir ve bir olay karşısında vereceği tepkilerle ne düşündüğü anlaşılır. Bu şekilde iletişim kurarak bir insanı anlayabilirsin.
Yani sana şöyle söyleyeyim. Bundan çok seneler öncesine gitmemize gerek yok aslında. iki üç sene öncesine kadar kendi ailem için konuşuyorum. Biz birbirimizle konuşan, böyle iletişim kuran ve ciddi anlamda birbirimizin duygu düşüncelerini önemseyen kişilerdik. Hani aile fertlerim ve ben.
Yani açıkçası ben hala o şekilde olduğumu düşünüyorum. Herhangi bir aile ferdi gelip benim yanıma, hani babam olsun, kardeşlerimden herhangi biri olsun, gelip benimle konuşmak istediğinde ben buna hayır diyecek bir insan değilim halen daha. Veya böyle buna ters bir karşılık verecek bir insan değilim. Fakat hani artık bilmiyorum, büyüdüğümüzden mi kaynaklı biraz da, biraz böyle pandemi sürecinden mi kaynaklı, artık bulunduğumuz zaman içerisinden mi kaynaklı bilmiyorum ama artık karşımdan böyle bir yaklaşım da gelmiyor. Hani karşımdaki insanlardan gelip ne haber Selim, ne yapıyorsun diyen bir insan bile yok. Hani ailem içerisinde bana bunu, bu soruyu soran bir insan bile yok.
Bu şeyden kaynaklanıyor olabilir mi? Bence oradan kaynaklanıyor. Her gün birbirinizi görüyorsunuz. O yüzden insan hani iletişim kurduğunu sanıyor. O yüzden iletişim kurma ihtiyacı duymuyor. Ama aslında yani asıl iletişimin o olmadığının farkında değil kimse.
Yani açıkçası ben asıl iletişimin bu olmadığının farkındayım.
Bence bundan kaynaklı.
Yani sana şöyle bir soru mesela yönelteyim ben. Şimdi biraz şu an konuştuğum şeyin dışına çıkmak gibi olacak ama mesela en son ne zaman yalnız hissettin? Ama rahatsız edici bir yalnızlıktan bahsediyorum.
En son ne zaman? En son gerçekten bir şeyler konuşmak istediğimde böyle çok fazla kendimle konuştuğumu fark ettiğim zaman bazı konularda mesela hani ben kendimle konuşmayı severim. Konu hakkında kendi düşüncemi, fikrimi kendimle işte bir konu olay olay olur mesela. Başka birisi ben şöyle yapardım der mesela.
Hı hı.
Hani ben de derim ki ya ben olsam böyle yapardım. İçimden düşünürüm mesela hani herhangi bir şeyde. Ondan sonra onun üzerinde yorum yaparım.
Hı hı.
Aslında şöyle de düşünebilirdim. Hani kendimi daha toparlamaya çalışırım. Bunu ben çok sık yaparım. Ee, geçenlerde bir yine böyle bir olay oldu. İşte yine bunun üzerine kendimle konuşurken şunu fark ettim. Ben çok fazla bunu yapıyorum ama işte çok fazla kendimle yapıyorum bunu. E, bir kendimle düzeltiyorum.
Kendimle muhatap oluyorum diyorsun yani.
Kendimle tartışıyorum. Bunu düşünürken diyeyim benim tartışacak, kendimle tartışmak ayrı. Hani benim başka bir insanla tartışıp kendimi ifade etmem lazım gibisinden de bir kafaya büründüm.
Anladım.
Şu anda buradayım.
Anladım. Anladım. Te- kendin hep çok yalnız kalmışsın. Kendin, kendi başına te- kalmışsın gibi olmuş.
Evet.
Anladım.
Bu anlattığımız muhabbet gibi hani çevremde çok insan var ama çok çok insan yok aslında şey olarak ama hani ailem var işte arkadaşlarım var ama iletişim kurabileceğim kimse olmadığı için bu, bu yalnızlığı hissettim.
Anladım.
Sen peki en son ne zaman yalnız hissettin?
Ben en son ne zaman yalnız hissettim? Ben en son bugün, yani şöyle söyleyeyim.
beş dakika önce.
Yok, beş dakika önce değil ama hani şu an bugünün tarihini söylüyorum. yirmi yedi Aralık e, iki bin yirmide şu an biz bu kaydı yapıyoruz. Ben en son yirmi altı Aralık, yani dün oluyor artık saat on iki geçtiği için. Dün yalnız hissettim ben ve ailem içinde yalnız hissettim. Gerçekten çok fazla yaşadım ben bunu. Fakat bugün gerçekten çok fazla dışa vurdum bunu. Ciddi anlamda, çünkü artık bir şeyler ya insanı rahatsız etmeye başlıyor. Hani insan içine atabilir. Evet, içine atmayabilir, dışa da vurabilir. Ama insan gerçekten bir şeyleri içine atıp biriktirip biriktirip içe vurduğunda, hani dışa vurduğunda, yanlış söyledim. İçe vurmak nedir abi? Neyse. Dışa vurduğunda Bunu hissetmesi, bu üzüntüyü, bu hayal kırıklığını, bu yalnızlığı hissetmesi, yani bir şeylerin diğer insanlara, mesela ben ailem içinde yalnız kaldığım için böyle bir şey hissettim ve bunu dışa vurarak ben insan hani aile fertlerimin bunu fark edeceğini düşündüm. Yani fark etmelerini istedim bir nevi. Umarım fark etmişlerdir. Umarım her şey daha güzel olur. Ben bu şekilde bir yalnızlık yaşadım işte.
Peki bunu nasıl hani onlara belirttin?
Şöyle söyleyeyim. Durumu açıklamak gerekirse olayı anlatayım ben. Akşam yemeği hazırlanacaktı. Ben de bir şeylere yardım ediyordum işte. Sonrasında hani bazı şeyler beni rahatsız etti.
Evet,
Hani babamla bir iki konu hakkında konuştum ve gerçekten hani son damlalarıydı belki de. Ee, sonrasında yukarı çıktım evin hani orta katına. Bir terasımız var. Terasımıza çıktım. Bir sigara yaktım ve hani böyle müzik falan dinliyordum. Sonrasında abim aradı beni. İşte aşağıdan beklediklerini, yemek hazırlıyoruz hani gel falan tarzı şeyler olduğunu söyledi hani. Ben de dedim işte gelmek istemiyorum hani siz yiyin ben sonrasında yerim tarzı cevaplar verdim. Ve sonrasında hani yani belli ki anlamışlar hani ne oldu falan diye sordular zaten. Ben dedim bir şey olmadı hani sinir oldum size gibi <laughs> cevaplar verdim. Sonrasında işte neye sinir olduğumu falan sordular. Sonrasında dedim hani önemli bir şey yok. Kapadım telefonu. Abim geldi yanıma. Abim sordu hani ne oldu falan diye. Anlatmaya başladım işte hani birbirimizden uzaklaşmak için gerçekten yer arıyoruz dedim hani. Çünkü aile içinde birbirine sinir olan insanlar var ve gerçekten birbirlerinden uzaklaşmak için yer arıyorlar. Birbirlerinin damarlarına basmak için, birbirlerini sinirlendirmek için yer arıyorlar. Biraz da görülmemekten dolayı yalnız hissettim açıkçası. Tam bir hayalet gibiydim.
anladım.
Biraz kendimi göstermek istedim mi diyeyim artık. Hani ilgi çekme amaçlı değildi ama umarım hani bir şeyler fark etmelerine yardımcı olmuştur. Bu şekilde bir yalnızlık yaşadım ben.
Bir şeyleri değiştirmek için kendine hani fikrini belirtmi- belirtmişsin. İçinde kalmasın diye. Benim fikrim bu diye belirtmişsin bir şekilde.
Aynen, aynen.
Ben bence bunu yapabilmek önemli. Çünkü ben şunu düşünüyorum. Yalnızlığın bir sebebi de insanlar içe dönük, bazı içe dönük insanlar kendilerini çok ifade etmedikleri için ben mesela bunu bir tık ben olabilirim yani bu. E, kendilerini çok iyi ifade etmedikleri için ya da edemedikleri için birazcık hani dışarıdan anlaşılamıyorlar. Bu sefer de diyelim ki bir insanın sevmediği bir hareketi yaparsan sen o, o insan da seni sevmez. Ama sen bunu bilmeden de bu hareketi yapabilirsin. Fakat işte sen o içe dönük insan çok fazla kendiyle alakalı ipucu vermediği için dışarıdaki insan da bilmediği için bu hareketleri yapıp kendinden soğutabilir içe dönük insana karşı. Yani toparlamak gerekirse hani yalnızlığın çok fazla çeşidi var. Bence yalnızlık zamandan zamana, durumdan duruma değişebilecek de bir şey. Bana sorarsan insanın hem yalnız kalmaya hem de zamanı gelince, yeri gelince daha doğrusu yalnız olmamaya da ihtiyacı var. Sadece bunun ayarlaması zor yani hani ne zaman yalnız kalıp ne zaman yalnız kalmamayı istedi, istediğin ya da İhtiyacın olduğuyla alakalı biraz.
Evet, katılıyorum.
Bunun ayarlamasını yapmak zor. Sence e, nasıl diyeyim? Bu biraz nasıl oluyor? İnsan ne zaman mesela yalnız kalıp ne zaman şey yapacağını nasıl anlar insanlarla olması gerektiğini?
Ya bence şöyle ki zaten hani her insanın belli bir kriteri vardır abi. Hani karşında gördüğün insanı sana insanın sana samimi gelen, sana veya sana itici gelen huyları, yönleri vardır. Sana uygun olan yönleri, sana uygun olmayan yönleri vardır. Hani bir insanı zaten hayatına alacağın zaman bu yönlere veya bu işte sempati, yani sempatik
<laughs> Sempatik. Sempatikse alıyorum ben onu.
dur sempatiden kes. Tamam, dur devam edelim. Ee, ne diyordum? <laughs> İşte insanın e, samimi gelen yönleri, kötü gelen yönleri veya itici gelen yönleri, çekici gelen yönleri ya bizim o insanı hayatımıza alıp almayacağımızı belirlememizde yardımcı oluyor. Yani ama tabii ki bir insan bence şey diyemez. İşte yarın yalnız kalacağım veya önümüzdeki bir sene boyunca yalnız olacağım diyemez. Çünkü insanın gerçekten hayatına böyle çok sürpriz bir şekilde çıkan insanlar olabiliyor. Ve o insanları gerçekten o insanlar hayatına nasıl girdiğini bile anlamadan hani insanın hayatına girebiliyor ve gerçekten o insanı yalnızlıktan çıkartmış olabiliyor. O yüzden bence bir insan.
Peki işte ben de bundan bahsediyorum. Sence işte bu bunu hissetmek kimileri işte bunu kader der, kimileri başka bir şey der.
Hı hı.
Yani sence bu hissedilecek bir şey mi? Ya da hissedilecek bir şeyse nasıl hissedilir?
Bence bu hissedilecek bir şey. Hissetmek için duygularımız bize bence bunu hissettirir. Yani bir insan hissettiği duygulardan anlar bunu. Hisset, yani hisset, hissettiği duygulardan hisseder bunu.
Say what?
Hissettiği duygulardan hisseder bunu.
Oh my God! Wow!
Bir insanın hayatına girip girmeyeceğini.
Yani mesela ben kendimden örnek vermek gerekirse ben de hissedilebileceğini düşünüyorum. Onun da şöyle olabileceğini düşünüyorum. İnsan bir süre yalnız kaldıktan sonra yalnızlık bu kadar yeter hani e, nasıl diyeyim insana ihtiyacım var diyebilir. Bir, bir süre insanlarla takıldıktan sonra da mesela artık kozama çekilmem gerekiyor. Hani e, yalnızlık lazım. Hani yalnız başıma olmam lazım da diyebilir bence. Biraz şeyle alakalı bence. İnsan ne, neyi yoksa o zaman hani mesela yanında insanlar varsa yalnızlıktan yoksunsun. Eğer yalnızsan da insanlardan yoksunsun. Hani insan yoksunluğu arar bence bu şekilde.
Aynen katılıyorum. Aynen yani şey diyorsun sen. İnsan elinde olmayan şeyi ister, arar diyorsun.
Evet.
Anladım demek istediğini. Toparlamak gerekirse bence insan yalnızlığı eğer yalnızlık ona geliyorsa sevmeli ve barışık olmalı yalnızlıkta. Ve insan kendisini yalnızlıktan çıkaracak insanları hayatında bulundurmalı bence.
Ben ilk söylediğin cümleye katılıyorum. Adapte olmalı insan. Hani bence yalnız da kalsa o biraz hissedilebilecek bir şey ama hissettikten sonra Ne yapılabileceği, hani mesela sen yalnızsındır. Başka insanlara ihtiyaç duyarsın ama o anda yanında ihtiyaç duyduğun insan yoktur. İnsanlar yoktur mesela. Hani senin buna adapte olabilmen lazım. Çünkü öyle ya da böyle bir şekilde hani hayat devam ediyor. Sen istesen de istemesen de devam ediyor. Önemli olan burada bence adapte olmak ve hani hayata devam etmek gibi geliyor bana.
Evet, bana bence de öyle. Katılıyorum demek istediğimde.
Buradan son olarak bir mesaj vermem gerekirse en önemli şey insanın kendini bilmesi. Kendini bilen insan her konuda şok olmaz. Çünkü şu, e, insan kendini bildiği için nasıl durumlarla karşılaşacağını da az çok bilir. Çünkü bu tarih tekerrür eder muhabbeti var ya. Bence bu gerçekten doğru. Bir insan birçok bir olayı çok kez yaşayabilir. O yüzden önemli olan bence insanın hazırlıklı olması, kendini bilerek. Her olaydan ders çıkarıp bazı olaylara artık şok olmaması gerekiyor. Aynı olayı mesela beşinci kez yaşadığın zaman soğukkanlı kalabilmen gerekiyor ki öncekiyle bir farkı olsun. Yaşanmışlığının bir değeri olsun. Son olarak benim söylemek istediğim bu.
O zaman girişi sen yaptın, kapanışı ben yapayım. Biz kendi fikirlerimizi konuştuk, paylaştık. Umarım size de bir şeyler katmışızdır. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Ya bir de ister istemez ilk bölüm olduğu için hani e, siz güzel insanlara hitap ederken yani belki hitabetimiz <laughs> ha siktir ya dur.
Ya bir siktir git söyleme. <laughs>
Dur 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 dur.
Siz güzel insanlar ne oğlum?
Bekle, burayı topla.